Parti önünde düzenlenen etkinlikte yolda geçen 1000 kişiye lokma ikram edildi. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Kadın Kolları Başkanı Yudum Bayram yapılan etkinlikler hakkında açıklamalarda bulundu.
Merhum liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş'in ahirete intikalinin 18. yıl dönümü dolayısıyla MHP İnegöl İlçe Kadınları olarak düzenlediğimiz lokma ikramına hepiniz hoş geldiniz. Merhum liderimiz Başbuğ Alparslan Türkeş 80 yıllık ömrü boyunca hayatını ülkesine, milletinin bekasına ve devamlılığına adayan örnek bir dava adamıdır. O büyük dava ve devlet adamının aramızdan ayrılışının 18. yıl dönümü dolayısıyla bizlere bırakmış olduğu emanetlerin anlam ve önemini bu vesileyle bir kez daha idrak ediyoruz. Milliyetçi Hareket'in kurucu lideri ve büyük Türk milliyetçisi Alparslan Türkeş, inanç, bilgi, cesaret ve kararlılık gibi önemli özelliklere sahip olan değerli bir şahsiyet olarak tehlikelere ve tüm zorluklara karşı cesaretle göğüs germiş ve ömrü boyunca yılmadan, yorulmadan azimli bir şekilde inandığı Türk İslam davası uğruna çalışmayı son nefesine kadar devam ettirmiştir. Cennet mekan Başbuğ Alparslan Türkeş hayatı boyunca Türk milletinin birlik, beraberlik ve huzuru için Türk milleti ve Türk dünyasına hizmet etmeye devam etmiştir. Liderliği, azmi ve bilgisiyle herkes tarafından takdirle karşılanan Başbuğ Alparslan Türkeş, Türk İslam aleminde milyonlarca yüreğin sevgisini ve saygısını kazanmış, onun fikirlerine ve mücadelesine gösterilen hürmet ve takdir her geçen gün daha çok artmıştır. Bu duygu ve düşünceyle başbuğumuz merhum Alparslan Türkeş, vefatının 18. yıl dönümünü bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. Türk İslam alemine, Türk milliyetçilerine ve ülkücü harekete başsağlığı diliyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Son olarak Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Müfit Besler de kısa bir konuşma yaptı.
Türkeş'in ölümünün 18. yıl dönümü olarak yıl dönümünde kadın kollarımız, ilçe teşkilatımız lokma dağıtmaktadır. Ruhu şad olsun. Türkiye sıkıntılı günlerden geçiyor. İnşallah 7 Haziran'da yapılacak seçimlerde bu sıkıntılı süreci aşmak adına teşkilatımız Türkiye çapında partimiz çalışmalarına son hızla devam ediyor. Allah yar ve yardımcımız olsun.